Merhaba, uzun zamandır seni görmüyorum.
Çıkmıyordum Selim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Fikrini değiştirdin mi?
Ne olur, bu konuyu tekrarlamayalım Selim.
Peki Hicran. İnan ki bu son. Bir daha seni rahatsız etmem. Selam Murat.
Merhaba.
Bu ne dalgınlık ya?
Vallahi işte biliyorsun bugün yaş günüm. Akşama evde toplanacağız da. Eve gitmem lazım.
Ah, iyi ki hatırlattın. Ben de ablamı alır gelirim.
Memnun olurum.
Gül de gelecek herhalde, değil mi?
Tabii.
Allah mesut etsin. Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Eh, sen de inşallah çapkınlığı bırakırsın ha.
Oo, çoktan bıraktım. Geçti o günler. Artık iş güç sahibiyim.
<laughs> Neyse, ben izninle gideyim. Akşama görüşmek üzere.
Güle güle.
Nesrin? Ne işin var burada? Nasıl buldun beni?
Seven kadın bulur. Benden kaçamazsın.
Hayatıma karışamazsın.
Çok hoşa giden bir tipsin. Herkes peşinde. Ama ben kimseye kaptırmam seni.
Murat! Nasıl yaparsın bunu?
E, dinle bak.
Yo yo yo! Hayır, hayır!
Dur Gül! Gül dinle!
Yeni bir arkadaş mı?
Defol git evimden! Bir daha gelirsen pencereden atarım seni! Defol, defol dedim! Hadi çık dışarı!
Cehenneme kadar yolun var.
Bir dakika Gül, ne olur beni dinle!
Uslandığını sanıyordum.
Nasıl bulmuş evimi bilmiyorum. Çok eskiden tanırdım onu, inan.
Aramızda her şey bitti.
Bana olan sevgin bu mu?
Senin bu kadar sefil olduğunu bilmiyordum. Beni sevmiş olsaydın ilgini keserdim bu tür işlerden. Her sözün yalan senin. Bana söylediğin güzel sözleri herkese söylüyorsun, anladın mı?
Niçin ağlıyorsun kızım? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Bir şeyim yok anneciğim.
Selami Bey'in oğlu Kerami telefonda.
Hasta olduğunu söyle.
Bugün altı defa aradı kızım. Efendi bir insan, sonra tanınmış bir aile onlar.
Çok soğuklar anne.
Bak kızım, iyi bir kısmet. Senin mutlu ve rahat yaşamanı istiyorum. Yetiştin. Mürvetini görmezsem gözlerim açık gider. Dillere düşersen kahrımdan ölürüm.
Peki anne, konuşacağım.
Gül, niyetimin iyi olduğunu biliyorsun. Babamı göndereyim mi annene?
Moralim çok bozuk Kerami. Şimdi hiçbir şey düşünemiyorum.
Peki, yarın konuşalım. Sahilde buluşuruz.
Gelmeye çalışırım.
Sen eskiden ne kadar neşeliydin. Ne oldu sana böyle?
Bilmem, her şey ters gidiyor. Hadi gel bize gidelim, biraz oturur dertleşiriz.
Ya annen?
Annem evde yok.
Oldu, gidelim öyleyse.
Buyurun, kimi aradınız oğlum?
Rahatsız ettim. Gül'le görüşmek istiyorum.
Evde değil. Kimsin sen?
İsmim Murat Barış. Evde olduğunu biliyorum. Benimle konuşmak istemiyor diyeyim.
Hemen buradan git. Gül evde yok.
Bana ne söylemek istiyorsun?
Zaten biliyorsun, seninle evlenmek istiyorum. Babam törelere bağlı bir insandır. Gelip annenden isteyecekti. Fakat ben evvela senin beni istemeni ve sevmeni bekledim.
İyi bir insansın sen Kerami, ama seni mutlu edemem. Sana hürmet ediyorum ama... İnan bu aşk değil.
Bu bile yeter bana. İleride sevdireceğim kendimi sana. Çünkü ben seni ölesiye seviyorum.
Evde yoktun Gül.
Ne istiyorsun?
Bu saçmalıklara bir son verelim. Dün o kızı kapı dışarı etmemekte hatalıydım. Ama sen de fazla büyütüyorsun.
Seni ilgilendirmez. Olayları istediğim gibi değerlendiririm. Hem ben artık evleniyorum.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Evleniyorum dedim ya.
Kiminle?
Müteahhit Selami Bey'in oğlu Kerami ile.
Merhaba.
Merhaba İhsan.
Eskiden seninle sık sık görüşürdük. Ne oldu? Nedir bizi ayıran?
Çok çalışıyorum, başka hiçbir nedeni yok.
Bana karşı hep sertsin. Sana ne yaptım ki?
Yo, yanılıyorsun.
Seninle tekrar görüşecek miyiz?
Tabii, ne zaman istersen.
En kısa zamanda arayacağım.
Ee, istediğine kavuştun. Seni evlendirdim. Şimdi sıra kız kardeşinde.
Evet baba.
Boş ver be Murat. Etrafında seni beğenen bir sürü kız varken sen hala onu düşünüyorsun.
Bana deli gibi aşık görünüyordu. Selami Bey çok varlıklı. Onun oğlunu tercih etti.
Selami Bey çok varlıklı ama çok başka düşünür. Kızın orada mutlu olacağını hiç sanmıyorum.
Çok kurnazmış Gül. İşin kötüsü aklımdan atamıyorum. Ona telefon edeceğim. Mutlu ol diyeceğim.
Yok, bunu yapma. Telefona başkası çıkarsa rezalet olur. Selami Bey oğlu belalıdır. Seni rahat bırakmazlar. Sana da yazık oluyor be Murat. Çapkınsın ama iyi yüreklisin.
Buyurun babacığım.
Eline sağlık kızım. Biz ne de olsa eskiye bağlıyız.
Ben biraz modern olmak istiyorum baba. Ama her şey yasak. Neden?
Haklısın kızım. Ama ben böyle gördüm. Böyle yetiştim. Sizin de böyle yetişmenizi istiyorum.
Zaman değişti baba.
Onu çok mu seviyorsun?
Evet.
Selam Murat.
Merhaba Melek.
Hayrola, pek düşünceli bir halin var. Seni hiç bu halde görmemiştim. Hadi gel benle biraz dolaşalım, açılırsın.
Geç kaldım, evden merak ederler. Buraya kadar getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babam ve abim çok kıskanç.
Hep beraber mi oturuyorsunuz?
Evet, yarın görüşürüz.
Geç kalma.
Bacaklarını kıracağım bu kızın. Bir aydır dördüncü defa geç kalıyor.
Mühendis Murat'la beraberdir baba.
Beraberler mi? Nasıl beraberler? Açık konuş!
Herkesin dilinde baba. Herkes onları konuşuyor.
Sersem, niçin söylemedin şimdiye kadar? Buraya gel. Benden habersiz serserilerle dolaşıyormuşsun ha?
O serseri değil baba. Bir mühendis. Ve seviyorum onu.
Ne? Neler söylüyorsun sen?
Gerçeği söylüyorum.
Evet baba, seviyorum onu. O da beni seviyor.
Ne? Babanla nasıl böyle konuşabiliyorsun?
Benim inşaatı bitirdikten sonra bir daha görünmedin.
Bağışla hayatım. İşler o kadar çoğaldı ki.
Yazık, bu yaz Avrupa seyahatine çıkacağım. İşin olmasaydı seni de davet ederdim. Eğer gelirsen çok mutlu olurdum.
Önemli bir işim kalmadı artık. Belki gelirim.
<laughs> Buna çok memnun olurum.
Hamile ha? Aşk, sevgi, modern bir iş. Bu işi derhal halledeceksin. Yarın git ve o mimar bozuntusuyla konuş.
Peki baba.
Sen aramayınca ben geldim. Haftaya gidiyorum Avrupa'ya.
Bu saatte gelmen doğru mu?
Ben karakter sahibi ve varlıklı bir kadınım. Herkes bana hürmet eder ve dedikodudan çekinir biliyorsun.
Sakın kocan elinde silahla gelmesin.
<laughs> Ne laf! <laughs> Her fırsatta dul bir kadın olduğumu, bekar olduğumu söyletmek istiyorsun bana. <laughs>
Sen mutfağa geç. Bakayım kim gelmiş.
Selami Bey ve oğlu seni arıyorlar. Hicran senden hamileymiş.
Sevgilim, şişe açacağını nereye koydum bir türlü bulamıyorum.
Gül. Gül. Bana haber vermek için kendini tehlikeye attın. Neden yaptın?
Arkamdan gelme. Söyledim ya, kocamın başının derde girmesini istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? İstediğim şu, namusumuzu temizleyecek kız kardeşimle evleneceksin. Babam öyle istiyor.
Ee, Hicran bakire değildi.
Evleneceksin. Sana iki gün müsaade. İyi düşün.
Bu kadar başıboş gezmenin cezasını gördün. Daha önce de bazı gençlerle dolaşmışsın.
Bu başka. Murad'ı seviyorum. Bile bile yaptım. Nasıl olsa evleneceğiz.
Kötü bir duruma düşmüşsün. Bir tek çıkar yol var. Evleneceksin Selami'nin kızıyla.
Düşünmedim değil, yalnız...
Yalnız seni yaşatmazlar. Ya kızla evleneceksin, ya da buradan uzaklaşacaksın. Ama seni gittiğin yerde de bulurlar.
Kaçmak niyetinde değilim.
Bu işin şakası yok. Ya kızla evlenirsin ya da ölürsün. En iyisi evlen.
Bilmiyorum.
O halde evden taşın. Şehir dışındaki köşküme git. Seni bulamazlar.
Aptal! Bir işi beceremedin. Ortadan kaybolmuş. Oturduğu evi de boşaltmış. Onu karşımda istiyorum. Şanlı şerefli soyumu kirletemem. Hicran'la evlenmezse iki paralık oluruz.
Onu getirip ayaklarına kapandıracağım baba.
Ne kadar şanssız bir kızım ben. Bütün istediğim mutlu bir yuva. Onu çok seviyorum. Onu sen ara ne olursun, ben çıkamıyorum. Onu delice sevdiğimi, eğer gelmezse intihar edeceğimi söyle. Eğer onunla evlenirsem ne kadar mutlu oluruz.
Sana yardım edeceğim.
Evet, hadi bakalım. Seni almaya geldim.
Pekala, gidelim.
Biliyordum, geleceğini biliyordum. Baba! Babacığım! Babam!
Her yeri gördüm, her yeri gezdim. İnsanın evi gibi yok. Hele sen yanımda olunca hayat bambaşka, çok güzel.
Ben senin kadar gezmedim, görmedim ama seninle beraberken hiçbir şey görmek istemiyorum.
Ah, sevgilim!
Murat kaç gündür ortada yok. Neden böyle yapıyor acaba?
Erkeklere güvenme, çünkü onlar da kadınlara güvenmezler.
Babam çok kızgın. Hele abime kalsa onu öldürür.
Murat'ı neden öldürmek istiyorsun?
Neler saçmalıyorsun sen?
Hicran'la evlenmiyor diye cinayet işlenmez.
Hicran için mi yoksa Murat için mi telaşlanıyorsun? Tanıyor musun onu?
Şey... Ben yani... E,
Şaşırdın.
hiç... Hiçbir şey yok. Bütün bunlar senin sorumsuzca gezmelerin yüzünden oldu.
Beni aldattı. Şerefimle oynadı. Sevdiğini söyledi. Geberir inşallah.
Sus!
Beni değil de, onu koruyor gibi bir halim var.
İkiniz de yazlık eve gideceksiniz. Haberim olmadan evden ayrılmayacaksınız.
Günlerdir bizi buraya getirip kapattılar. Patlıyorum. Dayanamıyorum. Murat'tan da hiçbir haber yok. Yenge, Selim gelmiş. Aşağıda bakınıyor.
Bilmiyorum Selim, ne yapacağımı bilmiyorum. Yalnız buralardan gideceğim. Yepyeni bir hayat istiyorum. Bu da benim hakkım.
Haklısın Gül. Mutlu olmak senin de hakkın.
Ne konuştular bilmiyorum. Beraberce gittiler.
Uzun zamandır bu şüphe içimde vardı zaten. Bu evden çıkan bir kadın bir daha geri dönemez.
Böylece hep beraber bir araya geldik. Murat'la Selim dışarıda, sizi almaya geldim.
Öyle mi? Hemen gidelim.
<laughs>
Tövbe! Vallahi bu son.